Neredeyse bundan tam bir yıl önce YouTube'a Valorant hakkındaki ilk videomu yüklemiştim. B B L gruptan çıkabilir mi? Aradan bir yıl geçti ve tekrar karşınızdayım. Selam, ben da1moN. Bu videoda temsilcimiz B B L FUT'un V C T E M A'deki playoff şansını anlatacağım. Konuya geçmeden önce V C T E M A'daki en keyifli izlediği anı yorumlara yazan arkadaşlarım birine bin sekiz yüz elli V P vereceğim. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Evet, V C T E M A. Dünyadaki üç büyük Valorant liginden biri ve on devasa takımın mücadele arenası. Bu lig şu ana kadar bizleri birçok hayal kırıklığı, beklenmeyen yükselişler ve talihsiz düşüşler izletti. Bunlara temsilcimiz gözünden baktığımızda da B B L ilk dört maçından galibiyet alamadan mağrur ayrılırken devamındaki üç maç bizleri tekrar playoff yolunda ateşleyen güç oldu. FUT ise farklı bir ritimde galibiyet üstüne galibiyet ile başlarken ilerleyen haftalarda büyük takımlar karşısında sendeledi fakat üst çizgilerde tutunmayı başardı. Şu an ligin bitmesine her takımın ikişer maç var. B B L üç galibiyet dört mağlubiyete devam ederken FUT ise dört galibiyet üç mağlubiyet sahip. Şunu söylemek lazım ki bu noktada doğrudan bir çıkış kapısı değil, onlarca farklı senaryo yatıyor. Fakat ben en olası ihtimaller ışığında genel bir çizgi çizeceğim ki duruma göre siz de kendi başınıza yorumlayabilin. En başta sizler için V C T E M A kural kitapçığını okudum. Çünkü eğer ihtimallere girişiyorsak sıralama kurallarını düzgün bilmemiz lazım. Kural kitapçığı eşit galibiyet durumunda kuralları ikiye bölmüş. İlk olarak kafa kafaya yani ikili eşitlik durumuna bakalım ki zaten burası en kolayı. Zira iki takımın eşit durumda kalmasında bakılan ilk madde aralarındaki maçı kimin kazandığı. Ligde de her takım birbiriyle bir maç yaptığından kazanma durumunda eşitlik olmayacak. Yani iki takım arasında maçın kazananı her türlü üst sıraya yazılacak. Buna örnek vermek gerekirse Vitality dört galibiyet, B B L dört galibiyet olduğunda B B L Vitality'yi yendiği için daha üstte olacak. Bunun tamamen aynısı FUT için de geçerli. Fakat asıl üç takımın eşit kalması durumuna bakalım ki favori takımların kazandığı bir dünyada B B L, FUT ve Vitality'nin aynı galibiyette kalması yüksek bir olasılık. üç takım eşit galibiyette kaldığında diğer ikisini yenen bir takım var mı diye bakılıyor. Bu sefer FUT üzerinden gidelim. Örneğin FUT B B L'i yenmiş olursa zaten Vitality'yi de yendiği için bu üçlü arasında en tepeye yazılıyor. Sonra altta kalan iki takım da ikili eşitlik kuralına geri dönecek ve B B L Vitality'yi yendiği için on üstünde kalacak. Kurala göre diğer ikisini yenen bir takım çıkmazsa, yani A takımı B takımını, B takımı C takımını, C takımı da A takımını yener.
Birbirimize takacağız da bizde üçüncü kişi var. Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
İkinci olarak sezondaki harita galibiyetlerine bakılıyor. Haritada on galibiyet sekiz mağlubiyet demek artı iki demek gibi düşünebilirsiniz. Eğer bu on mağlubiyet yedi galibiyet olsaydı eksi üç averajınız olacaktı. Buna göre sıralanıyorsunuz. Ha burada da eşitlik oldu. Aynı hesap round sayısında yapılıyor. Hadi burada da eşitlik olsun ve bir sonraki kurala geçmemiz gereksin. Bu sefer eşitlik olan takımlar tek harita üzerinde yine bir maç atıyorlar. Ancak ve ancak B B L ve FUT Vitality'ye de Heretics'e de üçlü eşitlikte kalsa iki Türk takımı da onları yendiği için kural bu kadar uzamayacak zaten. Üçlünün tepesine derbinin kazananı, altına da diğer Türk takımı yazılacak. İşte bu yüzden sezonun son maçı B B L FUT derbisi çok çok önemli. Kurallar aslında bu kadar basit. Peki bu kadar olasılık var. Hepsini söylemesen de işimize gelecek durumları bir anlatsan diyebilirsin. O yüzden bazı takımların durumlarını da takım takım yorumlayayım. Şimdi ilk olarak Liquid'den başlayalım. Liquid şu an dört galibiyette. FUT'u Karmine Corp'u, Heretics'e Giants yendi. Navi ile Fnatic'e yenildi. Önümüzdeki iki maçında zaten biri B B L maçı, diğeri Koi maçı. Ee, B B L'i kaybetse bile Koi maçı daha rahat gözüktüğü için hani Liquid'in çok sıkıntı olacak bir durum yok gibi gözüküyor. Koi'nin Liquid'i yenip bir sürpriz yapması lazım ki bu da çok üzerine durulacak bir ihtimal değil. Heretics hiç yoktan playoff yarışına girdi çünkü Giants'ı yendiler, e, bu hafta. O yüzden şimdi önündeki iki maçı önemli olacak. Önlerinde Koi ve Vitality maçı var. İkisi de adamların kazanabileceği maçlar olduğu için dört galibiyete gelebilirler. Fakat dört galibiyete gelseler de hani B B L'de FUT da onları yendiği için çok da büyük bir rakip değil. Muhtemel bir çoğu tiebreak'te FUT da B B L'de Heretics'in önünde olur. Asıl burada biz Vitality'ye gelelim. Çünkü Vitality bizim iki Türk takımının birden playoff yapması yolunda da tek bir Türk takımının playoff yapması yolunda da kilit olan takım. Şu an onların da üç galibiyeti bulunuyor. Önlerindeki maçlar Giants ve Heretics maçları. Burada ikide iki yapma ihtimalleri tabii ki var. Çok yüksek ihtimal olmasa da ikide iki yapmaları durumunda beş galibiyet oluyorlar. Ve beş galibiyet olduklarında muhtemelen playoff'u garantilerler. Çünkü hani bunu bozmak için hem B B L'in iki maçını kazanıp beş galibiyet çıkması lazım. Bu sırada FUT'un da hani B B L'i kaybederken diğer yandan da Navi'yi yenip onların da beş galibiyet çıkması lazım ki böyle bir Türklerin işine yarayacak tiebreak olsun. Bu yüzden beş win'e çıkarlarsa işler birazcık onlar için rahatlar. Diğer yandan bizim asıl istediğimiz şeye gelirsek biz Giants'ın Vitality'yi yenmesini istiyoruz. Giants zaten çıkacak gibi duruyor öndeki maçlara baktığımızda. Giants Vitality'yi yendiğinde Vitality Heretics yense bile dört win oluyorlar. dört win'de de nasıl bizim Türk takımları dört win'e çıktığında Vitality'nin üstünde Türklerin kaldığını az önce gösterdim zaten. O yüzden istediğimiz aslında Giants'ın Vitality'yi yenmesi. FUT şu an halihazırda dört galibiyet olduğu için biraz daha rahat. Hani bu noktada onlar için artı bir galibiyet Navi üzerinde yararlı olacaktır. Fakat B B L Liquid'e kaybetmesi durumunda buradaki derbiyi kazanması lazım gibi bir şey. Çünkü yoksa üç galibiyette kalacak. Yani FUT'un bunu kaybetmesi lazım aslında B B L'e. Diğer yandan şöyle bir garip üçlü, e, olasılık var.
Vitality iki maçında kaybederse üç galibiyet kalıyor. B B L iki maçında kaybederse üç galibiyette kalıyor. Heretics de maçlar arasından Vitality'yi yendiği maçı zaten kazandığında onlar da üçe çıkıyor. Böyle bir üçlü olduğunda en tepede B B L olup playoff'un son sırasında B B L gelebilir. Ama bu sadece aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Yani bunun da ihtimali çok çok düşük gözüküyor. Evet, genel olarak durum bu şekilde. Temelde Giants'ın Vitality'yi yenmesini ve dördün üzerine çıkartmamasını istiyoruz. Bu sırada B B L'nin dörde çıkmasını istiyoruz bir şekilde. FUT zaten dört olduğundan kafası birazcık daha rahat. Tabii şu an öyle bir halde ki lig dokuzuncu takım playoff yapabiliyor. FUT da ikinci olup direkt playoff'un üst turundan başlayabiliyor. Öyle matematiksel ihtimaller var. O yüzden size genel tabloyu çizdim. Yayınlarımda E M maçlarını izleyip bu hesapları sürekli güncelliyoruz. Yayınlarıma gelmek için linki açıklamada bulabilirsiniz. Oluşan yeni durumlara göre belki yeni bir playoff videosu da yapabilirim. Arada tabii başka içerikler de gelecek. Abone olmayı, videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.